Getir'den tadını hiç bilmediğim ve merak ettiğim cipsleri söyledim. Birlikte deniyoruz. Aralarında en çok bunu merak ettim. Neden? Tarhana cipsi. Yani tarhananın bile cipsini yapmışlar. Aşırı derecede merak ediyorum. Umarım severim. Normalde tarhanayı çok sevmem. Ama cipsini bilmiyorum. Huu. Bu ne kadar büyük bir cips. Böyle beklemiyordum. Ambalajdan tamamı gözükmüyor. Yediğim en büyük cips bu arada. Bu ne böyle? Hafif ekşi gibi de. Cips değil bu be. Ya, çok beğenmedim. Çok da beş bile değil. Bu mercimek cipsiyle devam edeceğim. Devam etmeden önce az önceki tarhana cips ağzımda tuhaf bir tat bıraktı. beş vermiştim ya. Yanlış vermişim. üç. O da cips olduğu için üç. Bu mercimek cipsi. Tekrar göstereyim şöyle tipini de. Hmm. Acılı bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Acı biberli. Daha yiyecek misin abla? Hayır, tamam. Daha deneyeceklerimiz var. Bunu da beğendim ama öyle wow değil. altı. Bunun da görseldeki ambalajına kandım aldım. Böyle bir kese kağıdında geldi. Tadına bakalım. İki paket çıkıyor böyle de. Bunlar da talaşa benzemiş. Baya baya talaş gibi yani. Talaş cipsi mi bu? Hayır. Patates cipsi yazıyor. Yoğurt ve mevsim yeşillikli. Bu nedir ya? Çok itici bir ambalajlama var bence. Bayat. Net bayat. Bak. Çatır çutur bir ses çıkması gerekiyor bunun. Asla. Lay's alın. Bununla devam edeceğiz. Bu nedir? Acılı patates. Patates yazıyor. Tadını hiç bilmiyorum. Kapa aç diyor. Ambalajı öyle bir şeymiş. Bu güzel. Bu bana kendimi özel hissettirdi mesela. Hazır. Uğraştırmıyorsun. Umarım tadında güzeldir. Bak. Çıtırtıyor. Taze çünkü. Hemen anlayamıyorum. O yüzden biraz daha yiyeceğim. Güzel. Güzel. Alınır. Acısı çok güzel. Ama tadı hemen hemen şeye benziyor. Lay's'in bu ketçapsı var ya, ona benziyor. Ekstrası acılı olması. Beğendim bunu. Sadece Getir'e özel olan bunu aldım. Bu nedir? Popcorn tabii ki. Ama neli? Peynir ve soğanlı. Cheddar peynir ve soğanlı. Kokusu güzel. Şöyle size de göstereyim mi? Tipini göstermeyi unuttum. Böyle turuncu, turuncu renkte.
Güzel ya. Denenir yani. İnanılmaz güzel. Bunu çok beğendim. Sadece normal popcorn var ya satılan. Ona kıyasla bu da biraz yumuşak. Yani biraz bayatımsı gibi. Bak. Çok çatırdamıyor. Ama tadı güzel. Tadını beğendim. Siz de buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.